Hava durumunu nasıl tahmin ediyoruz? Gelin, arkasındaki son teknolojiyi keşfedelim. Meteorologlar, otomatik hava istasyonları, radarlar, uydular ve hatta hava balonları gibi çeşitli kaynaklardan veri toplarlar. Türkiye'de 1793 istasyon, sıcaklık, rüzgar, nem ve yağış gibi kritik parametreleri ölçüyor. Kısa vadeli tahminler için hayati önem taşıyan radar sistemleri, bulut hareketlerini tespit etmek ve önümüzdeki birkaç saat içinde yağışları tahmin etmek için atmosferi sürekli olarak izler. Türkiye, gerçek zamanlı veri sağlayan 20 adet radara sahiptir. Yüksek irtifa gözlemleri için farklı atmosferik katmanlarda rüzgar, basınç, nem ve sıcaklığı ölçmek amacıyla küresel olarak senkronize edilmiş hava balonları günde iki kez kullanılır. Meteorologlar bu zengin veri havuzunu analiz ederek doğru ve zamanında hava tahminleri sağlayabilirler. Bu da günlerimizi güvenle planlamamıza yardımcı olur. Bir daha hava durumunu kontrol ettiğinizde bunu mümkün kılan inanılmaz teknolojiyi ve uzmanlığı hatırlayın. Bilgili kalın, hazırlıklı olun.